Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 23 arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Red Ball 4 oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben 15'e kadar geldim. Pardon, yanlış yere girmişim. Çıkılmaya çıkılmaya arkadaşlar. Ya bunu yeneceğiz ya da yenileceğiz. Arkadaşlar çıkmamız lazım. Arkadaşlar canlar boşa gitti ya. Canlar boşa gitti. Canlar boşa gitti. Ha pardon, gitmemiş, tamam. Hop. Çap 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 çap. Ben de. Tut. Oo arkadaşlar. Bu canlarım boşa gitti, ben merak etme. Hile, hile en iyisidir.
3, 2, 1, 0, oyun başladı.
Wow. Canlarımın boşa gitmesine izin vermem. Hop. Arkadaşlar bu arada <laughs> baştan başlayacağım büyük ihtimal böyle. Böyle. Sen bir git bakalım buradan. Şimdi bunu açtım. Ah. Ah, aya. Etti arkadaşlar, ses duydunuz mu? Ay ay ay, etti arkadaşlar, ses duydunuz mu? Arkadaşlar burada bu arada sıkışıyorum ben. Aa arkadaşlar reklam nasıl çıkar? Arkadaşlar ben yandım oldu ben. Bana görüşürüz diyebilirsiniz. Aa ölmemişim. Şu tepelerden çıkalım arkadaşlar. Çık çık çık. Aa bu çok zor. Arkadaşlar buradan şuraya atlayacağız. Buradan nasıl geçebiliriz? Akılları kalsın soru arkadaşlar. Bunu nasıl yapacaktık arkadaşlar? Ben bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden tuttum, ona gidelim. Aa bu daha da zor. Arkadaşlar camda şeyler falan duyuyorlar. O yüzden kusura bakmayın. Sen geç bakalım. Sen de suya düşer misin? Aa bu çok zor ya. Ben buraya girmem. Geri geri. Hemen. Arkadaşlar nedense baş <laughs> korkudan başta başlıyorum.
Arkadaşlar Eren korkudan seviye atlıyor.
Aa 3 canım kalmış. Oha çok az. Aa bak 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 bak. Sen kimsin? Bak. Sen kaşındın. Ben başlatacağım şimdi. Seni ben geberteceğim. Ne oldu? Şunu alamayacağım arkadaşlar. Evet, çok. Şuradan alabilirim arkadaşlar anca onu. Şimdi bakın arkadaşlar, böyle buradan zıplıyorsunuz. Sonra buradan bunu alıyorsunuz. Sonra onun gelmesini bekliyorsunuz. Asansör arkadaşlar bildiğiniz yani. Gelebilirsen tabi. Hop hop. Arkadaşlar bunun altında dursam büyük ihtimal ölürüm ben. O yüzden hiç onun altında durmayacağım. Zıpla zıp. Arkadaşlar zıpladım. Arkadaşlar köpecik geldi yanıma. Köpecik. Köpecik geldi. Arkadaşlar şu anda öyle bir durumdayım ki gördüğünüz gibi. Ben nasıl çıkartacağım onu şimdi? Böyle böyle çıkartacağım arkadaşlar. Oo.
Şöyle arkadaşlar biz gidiyoruz, hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben çarşıya gidiyorum arkadaşlar. Woohoo! Oo arkadaşlar biraz canını acıdı büyük ihtimal. Gel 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 gel. Hop. Teşekkür ederim. Seni şunun üzerine bir yükleyelim değil mi? Git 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 git. Hop. Hop. Zıpla. Lan. Asansör gidiyor. Aman araba gidiyor. Hop. Görüşürüz. Zıplayarak geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar reklam çıktı. Arkadaşlar burada zıplayarak geçtiğim için arkadaşlar büyük bir ölüş yaşadım. Gelme abi gelme. Oo son anda. Arkadaşlar şimdi ben buradan nasıl geçeceğimizi biliyorum arkadaşlar. Burayı biraz eğiyoruz, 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 eğiyoruz ve buradan uçuyoruz. Oo, hop. Aa nasıl ölmedin sen? O zaman öl. O zaman hazırsınız arkadaşlar. Ben zıplasana. Bunu buraya yapıyoruz. Sonra bunu buraya ben fazla gitme, fazla gitme. Zıplayabildiğime göre. Oo bak orayı görmedim arkadaşlar. Hop. Gel sen gel. Hop. Moruk. Şunu alamayacağım büyük ihtimalle. Yani alacağım arkadaşlar ama şöyle alacağım. Hop aldık. Sonra buradan buraya. Sonra bakın arkadaşlar zıplayarak geçtiğim zaman nasıl geçiyorum. Gördüğünüz gibi abi zıplayarak geçtim.
Eren.
Efendim.
Video bitmesine ne kadar kaldı?
Video şu an daha 4 dakika oldu.
Ne kadar kaldı bitmesi?
Yani ne zaman biterse öyle diyeyim. Sana ben bir tane çarparım. Adam olursun bence. Gel bakalım. Gel bakalım. Arkadaşlar burayı hatırladınız mı?
Ne oturdu?
Burası adamdır gerisi yalandır yani bu. Arkadaşlar orayı hiç açmayacağım çünkü ben orada bir arkadaşlar sıkışmıştım. En iyisi bence böyle arkadaşlar değil mi? O zaman hazırsınız arkadaşlar böyle. Böyle. Ve devam ki arkadaşlar zorla zorla zorla. Aa, diğer bölüm bu.
Anca akşam gel.
Buraya nasıl geçeceğiz arkadaşlar sizce?
Tamam mı? Ha?
Sizce buraya nasıl geçeriz? Sizce buraya nasıl geçeriz?
Akşam oyun oynamaya gelirler.
Ha şöyle doğru ya arkadaşlar. Unuttum. Bakın arkadaşlar o bölümü unutmuştum. Hadi bas bas. Bas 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 bas. Hadi.
Akşam bilgisayar oynamaya gelirler.
Tamam.
Telefon bilgisayar.
Hop tamam. Arkadaşlar şimdi o rüzgarın üzerine çıkıyoruz.
Ondan sonra geri evde kalırlar.
Hayır tamam o puanı aldıktan sonra.
Akşam bilgisayar oynamaya gelirler.
Şöyle. Geçtik arkadaşlar. Madalya yükseldi arkadaşlar. Madalya yükseldi. Biz niye geçmedik? Geçtik. Ve öldürdük. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Buraya kadar getiriyoruz.
Ben kaydan
Arkadaşlar ben niye böyle mallık yaptım şimdi?
Ben niye böyle bir şey yaptım şimdi ya? Başla buradan. Arkadaşlar ben niye böyle bir şey yaptım az önce? Ben şaşırdım yani. Arkadaşlar hop zıpladım buraya. Bu puanı almak benim her şeyimdir. Puan her şeydir. Şimdi arkadaşlar bunu getirelim. Bunu getirelim, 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 getirelim ve buradan zıplayalım. Hop.
O ne ya?
Arkadaşlar zıpla. Zıpla. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazırsanız hayır hayır hayır. Hayır, kaçırmak istemiyorum. Kaçırmak istemiyorum. Kaçırmak istemiyorum. Kaçırmak istemiyorum. Tamam arkadaşlar. Hazırsanız şimdi bu. Arkadaşlar nasıl oldu ama? Nasıl geçtik? Arkadaşlar bu oyun tekrardan başlamamız lazım. Çünkü arkadaşlar ben burayı biliyorum. Aha çok çok fazla bir yerden başlattı.
Ama
O zaman biz geçelim buradan da. Arkadaşlar çok ileriden başlattı beni ya. Neyse şunu geçelim. Benim niye oradan duruyor oyun? Ama üstten durması gerekiyor arkadaşlar.
sanki büyüyor.
Yanlış yere geçtim. Kurtar beni. Arkadaşlar şuradan şöyle.
O yana kadar.
Şuradan şöyle. Ay ay çok fazla geçti. Ne oldu? Yine reklam çıktı değil mi? Abi reklamı hiç sevmiyorum ya.
Hayır. Hayır. Ama hayır dedim. Oha. Sesi durdu.
Arkadaşlar şu anda yaptım be arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hazırsanız o zaman gidiyoruz.
Bu sefer buna vurdu.
Arkadaşlar burada hızlı geçmemiz lazım.
Şöyle hayır.
Arkadaşlar şöyle sekerek. Oo. Arkadaşlar cup da dalmıştım ama cup da daldım. Buradan da hızlı geçmemiz. Aa, dur dur oyunu. Dur dur dur. Tamam. Nereden başladı? Oha ama oha. Arkadaşlar burası T neresi ya? Ne yaptın sen ya? Ben önce gelmiştim ya. Neyse canlar önemlidir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Getir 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 getir. Bas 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 bas. Sen şöyle. Geç oğlum, geç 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 geç. Hiç bekletme beni. Ya bir canım kaldı arkadaşlar şu anda. Ve cup. Arkadaşlar ben diğer haritayı açmak istiyorum ya. Burayı açmak istiyorum da o yüzden çalıştım. Çok az şey kalmış arkadaşlar. Burayı açtıktan sonra burası. Burasını açtıktan sonra ay. Aydan sonra burası.
Az kalmış arkadaşlar ya. En sonunda burası arkadaşlar. Mağaralar falan falan. Arkadaşlar bakın çok az bir şey kalmış gördüğünüz gibi. Mini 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 minnacık. Arkadaşlar bence 9 dakika video az oldu. O yüzden bunu da şöyle bir şey yapalım.
Samet. Çıkarsa bir yerime gelir.
Boşa gitmesin arkadaşlar. Falan filan falan filan filan.
Bak alırım kaybı.
Şurada arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şu anda hemen Trafik Racer'a girelim arkadaşlar. Trafik Racer'da şey yapalım. Trafik Racer oynayalım arkadaşlar. Biraz bugün arkadaşlar Subway Surf videosunu izlemezseniz arkadaşlar Subway Surf videosuna da gidebilirsiniz. Subway Surf videosunu da çektim. Arkadaşlar orada da zaten rekorumu, puan rekorumu görürsünüz arkadaşlar orada. Yani arkadaşlar şimdi girdik Trafik Racer'a.
Kanka yapıyorum böyle olur.
Şunu şöyle açalım.
Öyle.
Arkadaşlar siyah rengi daha çok seviyorum arkadaşlar. Siyah rengi mi alsak? Siyah rengi alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 128 bin liram var. Bu arabada 150 bin lira arkadaşlar.
Parçalıyorum.
Aklımdaki araba arkadaşlar.
O taşı kırarım.
Şu araba arkadaşlar. Ben göstereceğim size şimdi. Açıldığı zaman göstereceğim. Güzel araba ya arkadaşlar. Bakın şu. Bu arkadaşlar. Bu araba. Tabi arkadaşlar şimdi 80 basıyor. Bu da 90 basıyor diyeceksin. Bu daha hızlı diyeceksin. Ama arkadaşlar ben bunu yükselttiğim zaman hızlı basıyor arkadaşlar.
Ya babam ölürse.
Ben bunu yükseltmeden hızı 70'lerdeydi arkadaşlar.
Babam mı?
Öyle 90'a geldi. Bu da 80'lerdeydi arkadaşlar. Büyük ihtimal 100'e falan çıkar bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden ben bunu alacağım arkadaşlar.
Onları yapma derim.
Biriktirip. Ben şimdi bunu alacağım arkadaşlar.
Kırarım.
Günlük bana 8 saat arkadaşlar. 8 saat ben karda oynayacağım arkadaşlar. Neyse.
Zararım onlar bundan buraya.
Başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyorum. Şimdi puanı kaç yapabiliriz yani skoru arkadaşlar. Ben burada fazla skor yapamıyorum arkadaşlar.
Bir de bunlar bazılarını şey yapıyor.
Arkadaşlar ben bir de combo yapmaya çalışırken çok yeniliyorum. Ama ben yine de kombodan vazgeçemiyorum.
Gel lan.
Diyeceksiniz o ne yaptı oradan nasıl geçti lan bir şey. Ama kolay arkadaşlar oradan geçmek. Aa kar yağıyor arkadaşlar. Merhaba. Sen bir git. Tamam. Yol açıldı. Basalım 6000 yapmışık. Fena değil şimdilik.
Niye?
Şimdi bunu buraya alsak.
Çıkar bunu. Çıkar çıkar.
Tamam. Arkadaşlar o ben nasıl ya yavaş gidiyordum arkadaşlar, ben böyle durumda öyle bir sinirleniyorum ki. Bir yavaş gidiyorum ya. Kaçtan gidiyorum sanki 500'den gidiyormuşum gibi ya. Gittiğimiz ya 120'dir ya 110'dur. Allah'ım yarabbim ya. Neyse sakin ol ya.
Çıktı.
Basalım arkadaşlar. Kamyon önüme kırma.
Vurma zararını.
Vallahi önüme kırarken ben seni kırarım. Nasıl kırdığını hatırlayamazsın. Bak bu da kırıyor.
Vurma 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 öyle vurma. Öyle de vurma.
Bakın bunun manevrası biraz kötü arkadaşlar.
Ver onu ver.
Hızlı falan iyi de frenlemesi de iyi.
Bana ver. Ver bakayım ben.
Bakın arkadaşlar gördüğünüz frenlemesi. Ama manevrası çok kötü arkadaşlar. Mesela sağ sol manevrası kötü biraz. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz?
Bana.
Biraz kötü. Aldığım arabanın manevrası daha iyi olacak arkadaşlar. O arabayı ben size aldığım zaman gösteririm arkadaşlar. O video çekerim arkadaşlar.
Al sana.
Yeni araba aldım falan diye.
Arkadaşlar bu arabanın markası 119'a gidiyordum arkadaşlar. Hızıma baktım acaba arkadaşlar gidiyorum.
Al.
119'a gidiyormuşum. Ya fazla hızlı gitmiyorum arkadaşlar ya. Neyse. Arkadaşlar o zamandan bir video atmıyordum arkadaşlar. O yüzden iki tane bir günde iki tane video atayım dedim arkadaşlar. 3 hafta oldu arkadaşlar video atmayalım.
Yavaş git.
Bir de arkadaşlar biliyorsunuz bütün Bartın'da, yani hangi bölgelerde oldu bilmiyorum ama Bartın genelinde arkadaşlar ışık kesintisi oldu.
Yavaş yavaş yavaş. Hayır yapıyor mu? Bak.
Arkadaşlar bir de bir hafta oldu arkadaşlar, yani 7 gün beyaz sürdü arkadaşlar. Bir de onun üstüne arkadaşlar bir de sular da gitti arkadaşlar.
Yapalım. Ahmet.
Işıklar gittiği için arkadaşlar su da basılmıyordu. Yani ikisi birden gidince arkadaşlar durum çok kötü oldu. O yüzden yani o zamanlarda video atamadığım için kusura bakmayın. Zaten atamazdım arkadaşlar. Çekebilirdim sadece ama şarjım falan da şeydi arkadaşlar, durumu kötüydü.
Elektrikler yokken nasıl çekecek?
Evet işte arkadaşlar o yüzden bir hafta gitti, bir hafta video gelmedi.
İnternet yok.
Al.
Diğer iki haftada arkadaşlar niye atmadım? Ya öf, yüzle gidiyordum ya. Sanki hızlı gidiyordum, neyse. Ben atmaya devam edeyim arkadaşlar. İşte arkadaşlar o zaman da niye atmadım bilmiyorum arkadaşlar, aklıma gelmedi. O zamanlar da falan şey yapmaya çalıştım.
Samet!
Öyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Okan amca!
Neyse arkadaşlar böyle durumlar. Niye devamı basıyor? Bak ben bir şey mi yaptım? Araba hızlı gidiyor. Ya motorumu çektim ben ya. Allah'ım ya Rabbim ya, sen bana sabır eyle ya. Ya oyunu bak bir de reklam çıkıyor. Bak gıcık etmek için vallahi reklam.